Zeki Uzundurukan, sezonun ilk transfer bombası patladı mı yoksa? Icardi geliyor diyor Sayın Başkan.
Yani ben 3 aydır söylüyorum ki Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un Paris Saint-Germain Başkan Danışmanıyla ve Sportif Direktörüyle yaptığı görüşmede hangi şartlarda anlaştıklarını, garanti bonuslarla birlikte bu işin bittiğini ben dile getirmiştim. Bunu da zaten bu görüşmeden önce tekrar söyleyeyim, Icardi Paris Saint-Germain Kulübü yetkilileriyle konuşuyor. Bana kolaylık sağlayın. Ben Galatasaray'da mutluyum. Devam etmek istiyorum. Paris Saint-Germain de zaten sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldığı için oyuncudan da kurtulmak istiyorlar. Ama tabii ki burada oyuncu değerli bir oyuncu olduğu için de bonservisinde de çok fazla da bir şey yapmak istemiyorlar. Yani 7-8 milyon euro bonuslarla birlikte bonservisi karşılığında Galatasaray'da devam edecek. Galatasaray'la da 3 yıllık sözleşme imzalayacak. 5 milyon euronun üzerinde bir rakam alacak bonuslarla birlikte Galatasaray'dan. Icardi konusu tamam. Asıl bombayı söyleyeyim size. Sır gibi saklanan bir isim. Yarın Fotomaç'ta manşet. Asıl bombaları <laughs> söyleyeyim. Joao Felix.
Oo.
Chelsea'de kötü bir ara transfer döneminde Chelsea'ye gitmişti kiralık olarak. Kötü bir sezon geçirdiği için Atletico Madrid'le görüşüyorlar. Hatta aracılık yapanlar da var. Onların isimlerini şimdi vermeyeyim. Icardi gibi Galatasaray'ın bu oyuncuyu parlatacağını düşünüyorlar. Daha 23 yaşında.
Benfica'dan Atletico Madrid'e 114 milyon euroya gitti.
Tabii. Şu anda tabii kiralık zaten.
114 milyon Benfica'dan oraya.
Şu anda 50 milyon eurolara düştü market değeri.
Tabii Chelsea'ye gitti de devre arası.
Amaç kötü 9 golü 40 maçta 9 golü var koca sezonda.
Ama yine de Joao Felix bu.
Forvet arkası oynuyor. Joao Felix'ten bahsediyoruz. İşte Galatasaray'ın hedefi bu. Avrupa şampiyonluğu hedefleri var. Zaten ben bunu da bir aydır dile getiriyorum. Bu Galatasaray şampiyon ve hedefleri Avrupa şampiyonluğu. Burada tabii Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu değil, Avrupa Ligi şampiyonluğu.
Avrupa şampiyon. He, tamam.
Avrupa Ligi'nde şampiyon olmak için hatta Erden Timur bunun şifresini de verdi. Bu kadro dedi Avrupa şampiyonluğu için yeterli olmayabilir. Üzerine koyacak transferler yapacağız. Bunlardan biri uğraşılan isimlerden biri Joao Felix şu anda. Çalışmalar sürüyor. Galatasaray sunumla ikna ediyor bir şekilde. Yine öyle güzel bir sunumla böyle çok karizma, çok böyle taraftarı coşturacak, forma satacak, sponsorları. Ya Galatasaray bir cazibe merkezi oluyor. Yani vizyon ve şu var.
Bu çok büyük bir iddia. Galatasaraylılar büyük bir heyecan yaşıyordur şu anda bunu duyduğunda.
Çünkü camiayı birleştirdi bak. Adnan Polat'a yaptıkları o çok çok önemliydi. İbrahim inmemişti biliyorsun. Onore ettiler.
İadeyi itibar yaptı.
İtibar aynen.
Çok güzel söylüyorsunuz.
Bütün hepsini topladılar. Yani o potansiyel aynı zamanda ekonomik güç anlamı da taşıyor. Çünkü bunlar iş adamları, büyük şirketleri var. Hepsi dinamikleri harekete geçiriyorlar ve dediğim gibi Galatasaray çok büyük düşünüyor. Nokta atışı yine transferler yapacaklar. Önümüzdeki günlerde yine veririz transferleri ama Joao Felix konusunda heyecanlı bir girişimleri var.
Ciddi ciddi ilgileniyor yani Galatasaray Joao Felix'e.
İlgileniyorlar, evet. Evet.
Müthiş bir transfer olur gerçekten ama tabii bu olursa pastanın çileği olur. Icardi kalırsa
Icardi bambaşka tabii. Icardi artık yani pastanın çileğinin <laughs> ötesinde <laughs> pastanın neredeyse bütün malzemesi de Icardi'den oluştu ama Kerem Aktürkoğlu'nu da unutmayalım. Yani onun da çok büyük katkısı var. O öz evlat, yani Türkiye milli takım ve Türk oyuncusu.
mutlaka.
O da çok değerli bir oyuncu.
Şimdi Tolga rica edeyim bir kez daha verelim. O açıklama gerçekten gece boyunca herhalde en çok paylaşılan video olmuştur bu akşam sosyal medyada. Bir kez daha izleyelim. Bakın Galatasaray Başkanı Dursun Özbek katıldığı etkinlikte Icardi konusunda neler söyledi. Ulaş Özdemir, bir gazeteci gözüyle ne dersin? Icardi geliyor burada bir şaka mı yapıyor? Katıldığı davette ev sahiplerine bir jest mi yapıyor başkan? Yoksa ciddi ciddi Icardi transferini mi açıklıyor? Bir analiz edelim bu açıklamayı.
Zeki abiye göre ona güvenerek eğer alınıyorsa kaça alınıyor? Ben en çok orayı merak ediyorum.
İyi paraya <laughs> alınıyor.
Icardi değil mi bahsettiğimiz?
Yani
Ve harika bir sezon geçirmiş.
Yani evet.
7-8 milyon euroları bulacak bonuslarla.
Ya da bir
Şöyle mesela 20 maç
7-8 milyon euroysa Icardi'ye verilecek maaş mı yoksa bonservis?
bonservis. 5 milyon euro nakit.
7-8 milyon fırsat transferi.
Benim bildiğim Paris Saint-Germain'de 12 milyon euro net senelik kazandığını biliyorum.
Tabii. Şimdi şöyle, Şampiyonlar Ligi'ne kalınırsa 1,5 milyon euro ekstra bonus. Onun dışında işte 20 maç oynarsa 1 milyon euro. Bu tarz bonuslarla birlikte 7,5-8 milyon euroya tamamlıyorlar bonservisini. Ama 5 milyon euroya hemen nakit ödedikten sonra.
Abi sen Paris Saint-Germain olsan 8 milyon euroyu Icardi'yi başka bir takıma verir misin?
Şöyle ama Icardi'nin burada bir şeyi var, baskısı var. Yani ben mutluyum diyerek tercih olarak onların da Icardi'ye bir saygısı var. O saygı nedeniyle karşılıklı.
Ama hocamın dediği gibi 12 milyon kazanan Icardi burada kaç milyona mutlu olur acaba?
Bir de Icardi'nin lige kattığı marka değeri, her şey düşünülüyor.
Sadece
Yani bizim ligimizde
Lige kattığı da
taraftar
olması da isteniyor.
esas tabii lige kattığı
sevgisiyle, aşkın olayım şarkısıyla
Tabii.
katılıyorum ama
12 milyon bırakılır mı hocam?
ya ben yani tabii ben Icardi'nin lige kattığı değer tabii var da
Ya keşke kalsa, futbol sever olarak ben bir sezon daha izlemeyi çok isterim.
Belki kiralama yapabilirler hocam.
en önemli Galatasaray'a kattığı çok önemli.
İşte son sezon olduğu için kiralayamıyorlar. 2024'te bittiği için bir senesi kaldı.
Bir sene daha var, bir sene daha var.
Bir senesi kaldığı için olmuyor.
Yani Icardi bana göre Galatasaray'a zaten yani lige değer kattı. Ligin dengesini de bozdu Icardi. Tabii. Yani güç dengesi Galatasaray'dan ibre o tarafa kaydı. Yani şimdi genelde biz golcü oyuncuları ne deriz ya işte ne oldu işte küme düşen takım orta sıralar işte 4-5 tane attın. Hep sen bir örnek verirsin zaten genelde Batshuayi örneği değil mi? Yani derbilerde işte esas bizim testimiz evet.
Bu sezon da bitirdi hocam gol atamadan. Sadece Trabzonspor maçında hatta hani Trabzonspor maçı büyük maçtır ama derbi değildir aynı şehrin takımı.
Tabii doğru söylüyorsun.
Derbilerde 2 sezon Türkiye'de kalıp gol atamadı ama Icardi tam tersi hocam.
Gol Icardi yani Bir de bu maçların hepsinde sırf gol atmak değil, çok da iyi oynadı.
Evet.
Yani bir de hakkını vermek gerekir. Yani ligin dengesi, derbilerin dengesini, bütün gidişatı değiştirdi. Eğer Galatasaray takımı eğer bir bütçe zorlanacaksa size katılıyorum. Yani 10 mu 12 vesaire falan öbür oyuncuların da kabullendiği bir Icardi var. Şimdi şampiyonluk kutlamalarına dikkat ettin mi?
Tabii tabii, aynen.
Oyuncuların hepsi Icardi'nin kalitesini, farklılığını kabul etmiş durumda. Hareketlerinden, jestlerinden, mimiklerinden hepsi geriye çekildi. Hem de takımda çekildi diyenler Mertens, Napoli efsanesi. Muslera falan bunlar var yani arada. Hadi Zaniolo genç falan, o da çok önemli bir oyuncu. Gerçi geçen konuştuk ya, Mata var, bravo.
Mata var falan yani.
Manchester United'da seneleri geçmiş.
Tabii hocam.
Yani Zaniolo'yu da konuştuk ya parantez içinde. Sıradan oyuncu yaptılar maşallah Türkiye'de adamı. <laughs> Icardi'ye de neler söylediler. O Lucas Torreira.
Yok, derbide fikirleri değişti hocam. Çok iyi oyuncuymuş. Onların hepsi döndü.
Öyle. Esas Lucas Torreira var ya.
Döndüler.
Ya Arsenal'e Emirates stadına gidip maç seyretmemiş adamlar. Yani Arsenal'ın gidersin tesisine, stada bir gidin kardeşim. Biz gittik işte asfalt kadar. Bir gidin, gitmemişler. Lucas Torreira ya futbolcunun boyu bu kadar falan. Ya Kante'nin boyu ne abi? Kante he?
Evet.
Fransa ile 2018 Rusya'da Dünya Kupası kazandı. Fransa milli takımının en değerli oyuncusu. Arkasından Chelsea'de
Chelsea'de neler yaptı?
Evet.
Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Aynı şekilde de Premier Lig şampiyonluğu var.
1.71 boy hocam.
Aynı Lucas Torreira ile 3 aşağı 5 yukarı boyları aynı. Sen şimdi Lucas Torreira futbolcu mu o bu bilmem ne boyu şöyle ileri mi gider vesaire falan. Adam ileri de gitti geriye geldi. 3 kişi son 10 maçtır sırtına da Oliveira ile Mertens'i aldı. 3'e 1 bütün rakiplerine karşı düşünebiliyor musun? Öyle oynadı.